Bu bizim sevdiğimiz bir sıralama. Bakalım saçları sıralıyoruz. Bu benim rengim zaten koyu kahverengi gibi güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden dört. Bakalım. Aa, rengarenk. Bu da bence fena değil. beş diyelim. Eh. Çok da beğenemiyorum bu rengi. Bilemedim. <laughs> Çok platin ama olsun. Turuncuyu sevdik mi? <laughs> Çok hoş. Ay. Bir hoşuma gitti gibi ya. <laughs> Çok sarı. Bilmiyorum, on yapacağım. Daha kötüsü belki gelir ama. Benim fav. Fav yani bir gün yani yapamasam da bu rengi. Bir peruk falan bir şey. Seviyorum ya. Bir ya. <laughs> Kızıl da olduk. Kızıl da fena durmadı sanki. Sizce? Bana en çok yakıştırdığınız ilk iki tanesini yazın yoruma. Ay bak mavi. Efekt bile mavi diyor. <laughs>